Şimdi en çok kritik sorulması gereken bazı sorular var. Bunların da açıklamasını yapmak istiyorum. Bentonit faydalı bakterilere etki eder mi? Yani faydalı bakterileri de vücuttan alır mı? Biliyorsunuz insan sağlığının temelinden birisi de vücuttaki faydalı bakterilerin yüksekliği. Vücudun her tarafında insanoğlu için inanılmaz yaşamsal olan faydalı bakteriler var. Enfeksiyon anlarında ya da herhangi bir bakteriyle mücadele edeceğiniz anlamda kullanacağınız ürünler genelde ya antibiyotikler olur, ya ozon olur veya klordioksit kullanan bazı formülasyonlar da var veya gümüş suyu, altın suyu gibi ciddi bakteri öldüren materyaller var. Ama bunların hepsi hiçbir seçim yapmaz. Yani faydalıyı da öldürür, zararlıyı da öldürür. Bunların arasında akıllı kil olarak kabul edilen bentonit sadece zararlı bakterileri öldürmez. Vücuttan mıknatıs gibi çekerek atar. Öldürme gücü yok bentonitin. Bu çok önemli. Yani bir maddenin öldürme gücü varsa insan vücudunda faydalı olan şeyleri de, canlıları da öldürme gücü var. Hatta hücrelere bile zarar verme gücü olabilir. Bu nedenden dolayı bentonitin hiçbir şekilde faydalı bakteriye etki etmediğini çok iyi biliyoruz ve bunun deneysel bir takım şeyleri de var. Bu nasıl yapılıyoruz? Mesela sütten yoğurt yaparken içerisine antibiyotik katarsanız o süt tutmaz. Çünkü faydalı bakterinin artmasını engeller. Oysa sütten yoğurt yaparken yoğurt mayasını koyduğunuz zaman üzerine bentonit ilave ederseniz çok daha güzel yoğurt olur. Çünkü bentonit faydalı bakterilerin artmasını sağladığı gibi zararlı bakterilerin de müthiş şekilde üremesini önler ve çoğalmasını önler. Aynı zamanda o yoğurt mesela birkaç ay hiç bozulmadan kalabilir. Bunların denemesi falan yapılmış durumda. O nedenle bentoniti kullanırken sakın sakın bentonit benim faydalı bakterilerime de etki eder, zararlı veya bağırsaktaki zararlı bakterileri atarken faydalı bakterileri de yok eder düşüncesine asla kapılmayın. Bentonitin belki de diğer bütün maddelerden ayıran en önemli özelliği budur. Çünkü tamamen elektriksel çekim kuvvetiyle hareket eder. Faydalı bakterilerin yüzey yükleri pozitif değildir. Zararlı bakterilerin yüzey yükleriyle pozitiftir. Bu nedenden dolayı bentonit faydalı bakteriye etki etmezken, azaltmazken zararlı bakteriyi vücuttan elimine eder.